Merhaba. Bugün insanın en büyük mucizesine bakalım. Yaratılışa, bir damla sudan bir kalp atışına uzanan o ilahi sırra. Kur'an şöyle der: biz insanı süzme çamurdan yarattık. Sonra onu sağlam bir yerde nutfe haline getirdik. Nutfeyi alaka yaptık, alakayı da mudğa haline dönüştürdük. Müminun on iki on dört bu ayetler yedinci yüzyıldan bugüne bir mucize gibi seslenir. Çünkü her kelimesi modern embriyolojinin keşfettiği aşamaları anlatır. Bilim der ki, döllenmiş yumurta zigot rahme tutunur. Orada asılı durur, kan damarlarıyla bağ kurar. İşte bu alaka evresidir. Alaka, hem asılı hem kan pıhtısına benzeyen anlamındadır. Tıpkı rahme tutunan o ilk embriyo gibi. Sonra gelir mudğa evresi, bir çiğnemlik et hali. Henüz şekilsiz ama içinde kader yazılı. Mikroskopla bakıldığında diş izine benzer girintiler görünür. Kur'an bunu asırlar önce haber verir. İbn Haldun der ki, bu yalnız bedenin değil, ruhun da yolculuğudur. Katman katman büyür insan. Topraktan, bedenden, kalpten, nihayet bilince ulaşır. Tasavvuf ehline göre bu süreç, fıtrata dönüşün temsildir. Allah insanı en güzel yaratmıştır. Bu sadece beden değil, potansiyelin mükemmeliydi. Kur'an'ın bu ayetleri, bilimle çelişmez, onu aşar. Her yeni keşif, bu kelamın hikmetine biraz daha yaklaşır. Son söz, bir damla sudan bir insan doğar. Ama aslında her doğan çocukla birlikte ilahi bir mucize yeniden başlar.